Işığı arayan sevgili dostlarım merhabalar. Yeni bir kanal mesajıyla sizlerleyim ve bugünkü kanal mesajımız Peygamber Efendimiz Muhammet Mustafa tarafından iletildi. Şimdi sizlerle mesajı paylaşıyorum. Sevgili ümmetim, öncelikle şunu söylemeliyim ki ümmetim sadece Müslüman olanlarla sınırlı olmamakla beraber tüm Hakk'a inananlardır. Hak O'dur, Rab O'dur, Yaradan O'dur. O öyle bir ilahtır ki tüm insanlığı eşit yaratmıştır. Cebinizdeki paraya, ayağınızın önündeki taşa bakıp da "Yaradan beni niye böyle yaratmış?" deme gafletinde bulunmayınız. Bizler sizlere sonsuz seçim hakkı verdik. Özgür iradeler verdik. Dünyaya gelişinizin öncesi ve sonrası için söz hakkı verdik. Oturup ince ince işledik, ördük. Yaşam örüntünüzün ana hatlarını sizin rızanıza göre belirledik. Ve bu örüntüler üzerinden sizleri sınavlara tabi tuttuk. Ve sizlere sonsuz olasılıklar içerisinden dilediğinizi seçme imkanı sunduk. Kabul etmelisiniz ki dünyaya inince hepsini unuttunuz. Unutturduk oyunun kuralları gereği. Şimdi sizlerden Hakk'a yürüyenleriniz için aydınlık günler yakındır. Ayrım yapmaksızın hangi yoldan ne şekilde gelmiş olursa olsun yeni dünyanın kapıları herkese açılacaktır. Hakk'a yürüyenler Hakk'ı bilenlerdir. Hakk'ı bilenler kendinden geçip kendine gelenler, öze erişenlerdir. Öz ise ham maddesi sevgi olandır. Sevgi ise her şeydir. Kainatta her şey sevgi üzerine kurulmuştur. Öyleyse her şey birdir, tektir. Her şey birin ve bütünün sözde ayrı, özde aynı parçalarıdır. Sevgi ve selametle. Evet arkadaşlar, mesajımız bu kadardı. Buradan sevgili Muhammed Mustafa Hazretlerine sevgilerimizi ve saygılarımızı, selamlarımızı iletiyorum. Umarım ki bu mesaj her biriniz için birer rehber ve birer ışık olmuştur. Yeni bir kanal mesajında görüşünceye kadar hoşça kalın. Yolunuz ışık, ışığınız sevgi olsun.